Seviyorum ulan seni! Seviyorum! Seviyorum ulan! Seviyorum ulan seni! Seviyorum!
Ay seviyorum da dedi.
Sen de beni seviyorsun. <laughs>
Acaba birimiz ona sandalyenin bir suçu olmadığını mı söylese? Ay bırak bırak. Birazcık da o anlasın karşılıksız aşkın nasıl bir şey olduğunu.
Seviyorsun. Sen de beni seviyorsun. Hiç yalan söyleme şimdi. <laughs> Ne bakıyorsunuz?
Baba.
Delirttiniz lan beni. Delirttiniz!